Mısır'ın başkenti Kahire'de toplanan Arap Birliği Suriye'ye yaptırımları kabul etti. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun da katıldığı toplantıda onaylanan yaptırımlar arasında mal varlıklarının dondurulması, Suriye Merkez Bankası ile yapılan anlaşmaların ve yatırımların durdurulması da bulunuyor. Arap Birliği dönem Başkanı, Katar'ın Başbakanı ve Dışişleri Bakanı Şeyh Hamad bin Casim Et-Tani, Suriye konusunda başarısız olmaları durumunda soruna yabancıların müdahale etmesinden kaygı duyduğunu söyledi.
تفعيل القرار.
All the work which we are doing.
Bütün çabamız uluslararası toplumun müdahalede bulunmasını engellemek için. Ancak uluslararası toplum bizim bu noktadaki ciddiyetimizi ve bir sonuca vardığımızı görmezse o zaman bir müdahalenin olup olmayacağı konusunda söz veremem. Şam yönetimi ise söz konusu kararı iç işlerine müdahale olarak değerlendirdi. Arap Birliği bu ay başlarında da Suriye'nin üyeliğini askıya almıştı. Uluslararası toplumun tüm çağrılarına kulak tıkayan Suriye yönetimi ülkedeki yönetim karşıtlarına yönelik kanlı operasyonlarını sürdürüyor. Birleşmiş Milletler Suriye'de Mart ayından bu yana düzenlenen hükümet karşıtı gösterilerde 3500'ü aşkın kişinin yaşamını yitirdiğini belirtti.